Tekrar merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Torricelli deneyini anlatmaya çalışacağım sizlere. Açık hava basıncı denildiği zaman bizim aklımıza ilk olarak ne geliyor arkadaşlar? Aklımıza atmosfer geliyor, hava geliyor, atmosferde bulunan gazlar geliyor arkadaşlar. Açık hava basıncı bizim arkadaşlar müdahale edebildiğimiz bir konu değil. Yani biz açık hava basıncına dışarıdan direkt ne yapamıyoruz? Müdahale edemiyoruz. Açık hava basıncını ne yapamıyoruz arkadaşlar? Kendimiz değiştiremiyoruz. Ama açık hava basıncına bir bakalım arkadaşlar. Ne anlama geliyor? Bunların hepsini teker teker birlikte inceleyelim. Şimdi açık hava basıncı atmosferde bulunan gazların arkadaşlar ağırlığından dolayı atmosferin içerisinde bulunan bütün varlıklara, yani bütün cisimlere, maddelere, varlıklara arkadaşlar uygulamış olduğu basınca biz ne adını veriyoruz? Açık hava basıncı adını ne yapıyoruz arkadaşlar? Veriyoruz. Şimdi açık hava basıncı ile ilgili kısa bilgilerimiz var. Bunları bir inceleyelim önce. Açık hava basıncı ilk öncelikle biraz önce de ifade ettiğim gibi bizim müdahale edebildiğimiz bir yapıda değil arkadaşlar. Hatta bu bazı önemli noktalarda, sorularda arkadaşlar şaşırtıcı nokta olarak da gelebiliyor. Mesela arkadaşlar soruda bir şekil veriyor ve dışarıdan açık hava basıncının etkisi var ve yorum kısmında, yani öncüllerde arkadaşlar açık hava basıncının azalması sebebiyle diyor ya da açık hava basıncı arttığı için diyor. Arkadaşlar biz açık hava basıncını ne yapamayız? Artıramayız ya da azaltamayız arkadaşlar. Biz dışarıdan ne yapamayız? Müdahale edemeyiz. İlk öncelikle bunu bilmemiz gerekiyor. İkincisi, açık hava basıncını arkadaşlar sembol olarak ifade ederken biz ne ile ifade ediyoruz? P0 ile ne yapıyoruz arkadaşlar? Müdahale ifade ediyoruz arkadaşlar. Açık hava basıncını ölçmüş olduğumuz aletlere biz ne adını veriyoruz? Barometre adını veriyoruz arkadaşlar. Düzeneklere ne adını veriyoruz? Barometre adını veriyoruz. Açık hava basıncını ilk defa arkadaşlar İtalyan bilim insanı olan Torricelli tarafından deneyi ne yapılmıştır? Yapılmıştır. Ve Torricelli arkadaşlar deneyini yaparken sıvı basıncından ne yaparak? Yararlanarak arkadaşlar deneyini ne yapmıştır? Gerçekleştirmiştir. Burası bizim için önemli. Sıvı basıncından ne yaparak? Yararlanarak arkadaşlar deneyini ne yapıyor? Gerçekleştiriyor. İlk öncelikle Torricelli deneyini bir arkadaşlar bilelim. Şimdi Torricelli arkadaşlar deneyini ilk defa yaparken deniz seviyesinde, bakın bu çok önemli. Deniz seviyesinde ve 0 santigrat derecede gerçekleştiriyor. Yani gerçekleştirdiği ortam ilk öncelikli olarak bizim için önemli. İkincisi, eline yaklaşık olarak 1 metre uzunluğunda arkadaşlar bir boru alıyor ve boruyu arkadaşlar civa ile dolduruyor ve ağzını parmağıyla kapatıyor. Eline almış olduğu boş bir kabı da yine civayla ne yapıyor? Dolduruyor arkadaşlar. Ve Parmağıyla kapatmış olduğu civa dolu olan boruyu bu kabın içerisine ne yapıyor arkadaşlar? Daldırıyor. Daldırdıktan sonra arkadaşlar sıvı seviyesine bakıyor ki 76 santimetreye indiğini görüyor arkadaşlar. Yani sıvı akışı buradan bir süre sonra duruyor ve 76 santimetrede ne yapıyor? Sabit olarak kalıyor. Ve Torricelli arkadaşlar bu deneyini deniz seviyesinde 0 santigrat derecede ve açık hava basıncında arkadaşlar 0 santigrat derecede gerçekleştiriyor. Burada şu sonuca ulaşıyor aslında. 76 santimetre yüksekliğindeki arkadaşlar civanın uygulamış olduğu basınç diyor. Buradaki açık hava basıncına nedir diyor? Eşittir diye ne yapıyor arkadaşlar? Söylüyor. Arkadaşlar Torricelli deneyini bu şekilde gerçekleştiriyor. Daha sonrasında da arkadaşlar Torricelli'nin yapmış olduğu deney farklı düzeneklerde, yani farklı kesit alanlarına, farklı şekillere sahip olan arkadaşlar borularla da gerçekleştiriyor. Ve yine bakıldığı zaman arkadaşlar borudaki civa seviyesinin 76 santimetrede ne olduğu görülüyor? Sabit kaldığı gözlemleniyor arkadaşlar. Şimdi buradaki H yüksekliğine arkadaşlar etki eden ve etki etmeyen faktörleri teker teker bir bakalım. Bunlardan birincisi etki etmeyen faktörler. Şimdi bakın arkadaşlar, dedik ki farklı uzunluktaki, kalınlıktaki, şekildeki arkadaşlar borularla da ne yapıyor? Gerçekleştiriyor. Bakın borunun uzunluğunun H yüksekliğine bir etkisi nedir? Yoktur. Borunun arkadaşlar yukarıda da görüyoruz arkadaşlar kalınlığının hiçbir etkisi nedir? Yoktur. Ya da borunun şeklinin etkisi nedir? Yoktur. Borunun arkadaşlar eğiminin etkisi nedir? Yoktur. Ya da boruya konulan ilk civa miktarına bağlı değildir arkadaşlar. Ama buna binaen baktığımız zaman şimdi kullanılan bir kere sıvının cinsi nedir? Önemli. Yani ben hangi cins sıvıyı kullanıyorum? Su mu kullanıyorum? Alkol mü kullanıyorum? Civa mı kullanıyorum? Kullanmış olduğum arkadaşlar sıvının cinsi önemli. İkincisi ortamın sıcaklığı yine nedir? Arkadaşlar önemli. Deneyin yapıldığı yerin deniz seviyesinden yüksekliği nedir? Önemli arkadaşlar. Ve borunun üst kısmında gaz olup olmaması da arkadaşlar yine nedir? Önemli. Bakın arkadaşlar burada söylemek istediğimiz bizim aslında şu şekilde bir kabım olduğunu düşünün. Bu kabımın içerisine arkadaşlar şurada 76 santimetrede arkadaşlar sabit kalıyor. Aslında burası ne? Arkadaşlar boşluk. Ama burada gaz olduğu zaman burada arkadaşlar uygulanan basınca neyi vardır? Etkisi vardır. Buradaki yüksekliği ne yapar? Etkiler arkadaşlar. O yüzden burada gaz olup olmaması nedir? Etkilidir arkadaşlar. Şimdi diğer önemli olan bir iki noktamızı da inceleyelim arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman dedik ki deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça P0 açık hava basıncı Ne yapar dedik arkadaşlar? Azalır diye söyledik. Şimdi açık hava basıncı azaldığı için de cıva seviyesi de ne yapacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Yani yukarı doğru çıktıkça açık hava basıncı azalırken borudaki cıva seviyesinde de ne olduğu gözlemlenir? Azalma olduğu ne yapar arkadaşlar? Gözlemlenir. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar, çünkü sorularda biz bunları yorumlarken kullanacağız. İkincisi arkadaşlar, bakın farklı düzeneklerimin olduğunu görüyorum. Farklı uzunluklarda borularımın olduğunu ve farklı cins sıvılarımın olduğunu görüyorum. Bakın arkadaşlar, civanın yoğunluğu 13,6 gram bölü santimetre küp. Suya baktığım zaman 1 gram bölü santimetre küp, yağa baktığım zaman ise 0,8 gram bölü santimetre küp olduğunu görüyorum. Yani buradan baktığım zaman arkadaşlar yoğunluk azaldıkça bakın arkadaşlar H seviyesinin ne yaptığını gözlemliyorum. Arttığını gözlemliyorum arkadaşlar. Yani benim cıvayı kullandığım zaman yaklaşık 1 metrelik bir boruya ihtiyacım varken eğer Torricelli cıva yerine su kullanmış olsaydı yaklaşık arkadaşlar 10 metrelik bir neye ihtiyacı olurdu? Boruya ihtiyacı olurdu. Biz buradan şunu çıkarıyoruz ki arkadaşlar, sıvının yoğunluğu arttıkça sıvı seviyesi ne yapar arkadaşlar? Azalır. Sıvının yoğunluğu azaldıkça da sıvı seviyesinin bakın ne yaptığını gözlemliyoruz. Arttığını ne yapıyoruz arkadaşlar? Gözlemliyoruz. Yine bu da yorumlama sorularında ne yapabilir? Karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Mutlaka bilmemiz gereken bir nokta. Şimdi arkadaşlar açık hava basıncıyla alakalı özellikle öğrencilerin en fazla zorlandıkları arkadaşlar yorumlamada güçlük çektikleri açık hava basıncı deney sorularımız var. Şimdi deney yorumlamayla alakalı burada teker teker bir bakalım arkadaşlar. Hangi olaylarda açık hava basıncının etkisi var? Şimdi arkadaşlar birinci olarak birinci deneyime baktığım zaman elime ben bir bardak alıyorum. Bu bardağın içerisini suyla dolduruyorum. Daha sonra ağzını bir kağıt parçasıyla hava almayacak şekilde, üstte hava kalmayacak şekilde ne yapıyorum? Kapatıyorum. Kapattıktan sonra ters çevirdiğim zaman arkadaşlar buradan su akışının olmadığını gözlemliyorum. Bu nedendir peki? Bakın arkadaşlar, bardağın içerisinde bulunan suyun ağırlığından dolayı arkadaşlar uygulamış olduğu P sıvı arkadaşlar basıncı açık hava tarafından etki eden P0 açık hava basıncından nedir? Küçüktür. Yani burada P0 açık hava basıncı sıvının uyguladığı basınçtan nedir? Daha büyüktür arkadaşlar. Açık hava basıncı zaten arkadaşlar çok ciddi boyutta etkiye sahip olan bir basınçtır. Bu yüzden de açık hava basıncı burada arkadaşlar ne yapar? Buradan kağıttan suyun akmasını ne yapmış olur? Engellemiş olur. Yani burada biz neyin etkisi vardır diyoruz? Açık hava basıncının Etkisi vardır diye ne yapıyoruz arkadaşlar? Söylüyoruz. İkinci deneyim, boş bir teneke kutum veya meyve suyu kutum olduğunu düşünün. Bakın arkadaşlar, açık hava basıncının nedir dedik? Çok büyük dışarıdan etkisi vardır diye söyledik. Şimdi ben bu kutunun içerisindeki havayı bir pipet yardımıyla çıkartıyorum arkadaşlar. Çıkarttığım zaman içeride hava ne yapmıyor? Kalmıyor. Yani içteki basınç ne yapar arkadaşlar? Düşer. Şimdi dedik ki dışarıdan etkeden çok büyük bir P0 açık hava basıncı vardır dedik. Zaten arkadaşlar boş bulduğu yeri ne yapar? Doldurur. Bakın hemen buradan etki eden P0 açık hava basıncının etkisiyle kutunun ne yaptığını gözlemliyoruz arkadaşlar. Büzüştüğünü gözlemliyoruz. Yani burada da yine neyin etkisi vardır diyoruz arkadaşlar? Açık hava basıncının neyi vardır diyoruz? Etkisi vardır diyoruz. Bir diğer örneğimiz de arkadaşlar vantuzlar ve lavabo pompaları. Şimdi lavabo pompası dediğimiz arkadaşlar lavabolarda kullanmış olduğumuz pompa. Vantuz dediğimiz şey nedir bizim peki? Bu havlularımızı ya da arkadaşlar böyle arabalara falan hani asılan küçük cisimlerde arkadaşlar böyle yapışkan bir şey kullanırız. Onun adına da biz ne adını veriyoruz? Vantuz adını veriyoruz. Şimdi lavabo pompası ve vantuz arkadaşlar düz bir zemine koyduktan sonra üzerine bakın şu şekilde şöyle düşünün. Şu şekilde düz bir zemine koyduktan sonra üzerine kuvvet uygulayıp içerideki havayı boşaltıyoruz. Yani şuradaki hava ne yapar? Boşaltılır. Zaten arkadaşlar hava boşaltılınca basınç ne yapar? Düşer. Şimdi dışarıdan etki eden çok büyük bir ne vardır dedik arkadaşlar? P0 açık hava basıncı vardır. Açık hava basıncının etkisiyle vantuz ya da arkadaşlar lavabo pompası buraya yere ne yapar? Yapışır. Hatta çektiğimiz zaman kolay kolay ne yapmaz? Kalkmaz. Yani burada yine neyin etkisi vardır diyoruz? Açık hava basıncının neyi vardır arkadaşlar? Etkisi vardır. Bir diğer arkadaşlar örneğimiz de bizim çay bardağı ve çay tabağı ilişkisi. Şimdi arkadaşlar çay içerken belki başınıza gelmiştir, bilmiyorum. Şimdi bazen arkadaşlar çayı böyle yudumlarken tabak da arkadaşlar çayla birlikte ne yapar? Kalkar. Şimdi aslında buradaki olay şu. Şu aradaki arkadaşlar hava boşalır. Yani buradaki basınç ne yapar? Düşer. Dışarıdan etki eden tabağa bir ne vardır? P0 açık hava basıncı vardır arkadaşlar. Çok büyük bir açık hava basıncı etki ediyor buradan. Açık hava basıncının etkisiyle birlikte arkadaşlar tabak bardakla birlikte yukarı doğru ne yapar? Hareket eder. Yine burada da neyin etkisi vardır diyoruz biz arkadaşlar? Açık hava basıncının neyi vardır diyoruz? Etkisi vardır diye söylüyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Yine hepimiz arkadaşlar pipetle mutlaka bir şey içmişizdir. Bir içecek içmişizdir arkadaşlar.
Bu içilirken de biz pipetle herhangi bir şeyi, herhangi bir sıvıyı tüketirken, içerken arkadaşlar pipete üflediğimizde sıvının kutusunu dolduran arkadaşlar hava basıncı, yani şuradaki hava basıncı etki eden, şuradan etki eden P0 açık hava basıncından daha büyük olur. Yani tam tersi. Pipetin arkadaşlar üflenilen ucu uç kısmında ağzından çektiğimiz anda arkadaşlar hava buradan dışarı çıkarken sıvıyı da ne yapar? Yükseltir arkadaşlar. Sıvının da çıkmasını ne yapar? Sağlar. Yani bir şeyle biz pipet içerken yine neyin etkisini gözlemleriz? Açık hava basıncının neyini gözlemleriz arkadaşlar? Etkisini gözlemleriz. Yine sorularda çok fazla karşımıza çıkan bir örneğimiz var arkadaşlar. Isıya dayanıklı bir şişe olduğunu düşünün elimizde. Bir kağıt parçası alıyorum, şişenin içerisine atıyorum. Ama ilk başta yakmıyorum arkadaşlar. Sonra haşlanmış olan bir yumurtayı soyduktan sonra şişenin ağzına koyduğum zaman arkadaşlar burada şişenin ağzından düşmez. Yani birinci durumda şişenin ağzından arkadaşlar yumurta içeriye doğru düşmez. Ama ben kağıt parçasını yakarsam şu içeride bulunan arkadaşlar oksijen gazını ne yapar? Tüketir. Ve buradaki arkadaşlar iç basınç ne yapar? Düşer. Demiştik ki dışarıdan etki eden çok büyük bir ne vardır? Açık hava basıncı vardır. Buradan etki eden P0 açık hava basıncının etkisiyle birlikte yumurta arkadaşlar şişenin içerisine doğru ne yaptığını gözlemleriz? Düştüğünü gözlemleriz arkadaşlar. Burada da yine neyin etkisi vardır diyoruz? Açık hava basıncının neyi vardır? Etkisi vardır arkadaşlar. Ama daha önce ifade ettiğim bir arkadaşlar bilgi vardı. Dedim ki açık hava basıncına biz dışarıdan ne yapamayız? Müdahale edemeyiz. Burada mesela arkadaşlar öncüller verildiği zaman bizim karşımıza soruda P0 açık hava basıncının işte azalması ya da artması dediği zaman arkadaşlar, yani P0 açık hava basıncını biz burada kağıdı yakmamızla ne yapamayız? Arttıramayız ya da azaltamayız arkadaşlar. Burada aslında içeride uygulanan arkadaşlar basınç düşüyor. İçerideki basınca göre P0 açık hava basıncı daha büyük olduğu için yumurta aşağı doğru ne yapmış oluyor? İnmiş oluyor. Buna yorumlarken mutlaka dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi Magdeburg küreleri arkadaşlar karşımıza çıkan yine bir deney çeşidimiz bizim. Şimdi Almanya'nın Magdeburg şehrinde arkadaşlar gerçekleştirilen bir deney var. Hatta bu deneyde 7-8 tane at bir tarafa, 7-8 tane at bir tarafa geçiyor arkadaşlar.
Ve daha sonra içi boş olan küreler yapıştırılıyor, birbirine tutturuluyor. İçerideki hava boşaltılıyor arkadaşlar kompresör yardımıyla. Ve daha sonrasında atlar küreleri çektiği halde çok zor bir şekilde açıldığı gözlemleniyor. Fakat bu kürelerin içerisine tekrardan hava verilirse arkadaşlar kompresör yardımıyla tekrardan çok rahat bir şekilde ne yapabilir? Ayrılabilir. Peki biz bunu küçük olarak arkadaşlar bu küçük Magdeburg kürelerinde nasıl açıklayabiliriz? Şimdi ben bu küreleri şurada birleştireceğim. Bakın. Şimdi bu küreleri birleştirdiğim zaman içteki basınç arkadaşlar, çünkü hava boşaltılır. Şimdi hava boşaltıldığı için içteki basınç ne yapar arkadaşlar? Düşer. Ama dışarıdan etki eden çok büyük bir ne vardır dedik? P0 açık hava basıncı vardır dedik. Bu P0 açık hava basıncının etkisiyle küreler birbirinden ne yapmaz arkadaşlar? Ayrılmaz. Yani burada da yine neyin etkisini görüyoruz? Açık hava basıncının etkisini ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüyoruz. Evet, bir diğer deneyimiz arkadaşlar. Şimdi tek taraftan delinmiş olan küçük bir deliği olan bir yağ tenekesini düşünelim. Normalde bu yağ tenekesinde arkadaşlar yağ dökülmez. Çünkü bunun nedeni nedir? Sebebi nedir arkadaşlar? Uygulanan açık hava basıncının etkisiyle arkadaşlar yağın dökülmesi engelleniyor. Fakat iki tarafından da şöyle düşünün, tenekeyi düşünün şöyle. Bir tarafından değil de iki tarafından da arkadaşlar biz delik açarsak bu sefer arkadaşlar içeriye hava girer. Giren havanın etkisiyle ittirir ve buradan yağ ne yapar arkadaşlar? Dökülür. Yine burada da biz neyin etkisini gözlemliyoruz? Açık hava basıncının etkisini ne yapıyoruz arkadaşlar? Gözlemliyoruz. Evet. Açık hava basıncı ile ilgili deney kısmı burada bitti arkadaşlar. Şimdi kapalı kaplardaki gaz basıncıyla ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Şimdi kapalı kaplarda bulunan arkadaşlar gazlar konulmuş oldukları kabı tamamen ne yaparlar? Doldururlar. Hem birbirlerine hem de arkadaşlar kabın duvarlarına yani iç kısmına çarparak ne uygularlar? Kuvvet uygularlar. Ve bunun etkisiyle arkadaşlar oluşan basınca biz ne adını veriyoruz? Kapalı kaplardaki gaz basıncı adını veriyoruz arkadaşlar. Ve kapalı kaplardaki arkadaşlar bulunan gazlar kabın her noktasına eşit basınç uygular. Yani buraya da P kadar, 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 buraya da ne arkadaşlar? P kadar ne uygular? Basınç uygular. Yani bütün hepsinde de uygulamış olduğu basınç nedir? Her noktada eşittir arkadaşlar. Ve kapalı kaplardaki Gaz basıncını ölçmek için kullanmış olduğumuz aletlere biz ne adını veriyoruz? Manometre adını veriyoruz arkadaşlar. Eğer sorularda karşımıza çıkarsa. Peki kapalı kaplardaki gaz basıncını ne etkiler? Şimdi bakın arkadaşlar, kapalı kaplarda bulunan gaz basıncını etkileyen faktörlere baktığımız zaman bunlardan birincisi gaz taneciklerinin sayısı arttıkça gaz basıncı artar. Neden? Şimdi bakın arkadaşlar, burada seyrek olduğunu düşünün. Ama ben burada gaz miktarını arttırırsam arkadaşlar, gaz miktarını arttırdığım zaman hem birbirleriyle hem de kabın iç yüzeyiyle çarpma ne yapar? Artar. Yani taneciklerin çarpışması artar. Çarpışma arttığı için de arkadaşlar uygulanan gaz basıncı ne yapar? Artar. O zaman şunu söyleyebiliriz ki arkadaşlar, tanecik sayısı arttıkça yani gaz miktarı arttıkça gaz basıncı ne yapar? Artar. Nasıl orantı vardır arkadaşlar? Doğru bir ne vardır? Orantı vardır. İkincisi, kap içerisindeki arkadaşlar sıcaklık artarsa yine gaz basıncı ne yapar? Artar. Çünkü neden? Sıcaklığın artmasıyla birlikte tanecikler çok daha hızlı hareket eder. Hızlı hareket ettiklerinden dolayı da arkadaşlar daha fazla çarpışma meydana gelir ve bunun sonucunda da gaz basıncı ne yapar? Artar arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz de kabın hacmi. Şimdi bakın arkadaşlar, biz kabım şöyle olduğunu düşünün, diğer kabımın böyle olduğunu düşünün. Aynı miktarda gazı ben koyduğum zaman arkadaşlar bakın. Şimdi kabın arkadaşlar hacmi küçük olduğu zaman çarpma daha fazla olur. Hem birbirleriyle hem de arkadaşlar kabın iç yüzeyine. Ama ben daha geniş bir kaba koyduğum zaman, hacmi arttırdığım zaman arkadaşlar çarpma ne yapacaktır? Azalacaktır. Taneciklerin çarpışması ne yapacaktır? Azalacaktır. Daha rahat hareket edeceklerdir. Bu yüzden de arkadaşlar hacim küçülürse basınç artar ama hacim büyürse arkadaşlar basınç ne yapar? Azalır. Yani arada nasıl bir orantı vardır? Ters bir ne vardır arkadaşlar? Orantı vardır. Hatta biz bunu aklımızda tutabilmek için arkadaşlar, yani kapalı kaplardaki gaz basıncını biz neyle özdeştirebiliriz? Çarpma sayısıyla arkadaşlar özdeştirebiliriz. Taneciklerdeki çarpma miktarı arttıkça kapalı kaplardaki gaz basıncı ne yapar arkadaşlar? Artar diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir diğer özelliğimiz de arkadaşlar esnek maddelerde, esnek balonlarda iç basınç dış basınca daima nedir? Eşittir. Bakın mesela şöyle bir esnek balonum olduğunu düşünün. Arkadaşlar burada bulunan P iç basınçla dışarıdan etki eden P0 açık hava basıncı birbirine nedir? Eşittir diye söyleyebiliriz. Bazen çünkü sorularda bizim karşımıza ne yapıyor? Geliyor. Evet.
Ve devam ediyoruz. Şimdi kapalı kaplardaki gaz basıncını arkadaşlar günlük hayatımızda nerelerde kullanıyoruz? Buna bir bakalım. Şimdi kapalı kaplardaki gazlar arkadaşlar çok yüksek basınç altında ne yapılabilirler? Sıkıştırıldıkları zaman arkadaşlar sıvılaştırılabilirler arkadaşlar. Ne gibi? Örneğin LPG tüpleri gibi, yangın söndürme tüplerindeki gibi arkadaşlar ya da oksijen tüplerindeki gibi arkadaşlar. Ya da baktığımız zaman çakmak gazı, deodorant şişesi, böcek ilacı kutularında neden yararlanıyoruz biz? Kapalı kaplardaki gaz basıncından ne yapıyoruz arkadaşlar? Yararlanıyoruz. Yine baktığımız zaman otomobillerin hava yastıklarının şişmesi sırasında neden yararlanıyoruz? Kapalı kaplardaki gaz basıncından yararlanıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda futbol topuna biz hava bastığımız zaman hava molekülleri topun her noktasına basınç uyguladığı için top ne yapar arkadaşlar? Düzgün bir şekilde şişer. Yine burada neyin etkisini gözlemliyoruz arkadaşlar? Kapalı kaplardaki gaz basıncının neyini gözlemliyoruz? Etkisini gözlemliyoruz arkadaşlar. Yine sorularda, özellikle yorumlama sorularında karşımıza sıkça gelen elektrik süpürgelerinin çalışmasında neden yararlanılır? Gaz basıncından yararlanılır arkadaşlar. Belediye otobüslerinin kapısının arkadaşlar açılıp kapanmaması, mesela kapanması yine neyle alakalıdır? Gaz basıncıyla alakalıdır diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada bir notumuz daha var. Ben biraz önce anlattım ama yine de bir kere daha üstünden geçmiş olalım arkadaşlar. Dedik ki arkadaşlar bir kere yukarı doğru çıkıldıkça zaten açık hava basıncı ne yapıyor? Azalıyor. Yani yukarı doğru deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça açık hava basıncı ne yapar arkadaşlar? Azalır. Şimdi bunu biliyoruz. Bu bir. İkincisi esnek maddelerde dedik ki iç basınç dış basınca nedir? Eşittir diye söyledik arkadaşlar. Şimdi yukarı doğru çıktıkça P0 ne yapacak? Azalacak. Şimdi P0 azaldığı için balonun içerisindeki gazın arkadaşlar basıncı da ne yapacak? Azalacak. Basınçla hacim birbiriyle nasıl orantılı demiştim? Ters orantılı. Mesela arkadaşlar deniz seviyesinde bulunan bir çocuk elindeki esnek balonunu kaçırdığını düşünelim. Yukarı doğru çıktıkça basınç azalacağı için hacim ne yapacak arkadaşlar? Artacak. Ve belli bir süre sonra arkadaşlar balonun ne yapmasına sebep olur? Patlamasına sebep olur arkadaşlar. Yine karşımıza ne yapabilir? Gelebilir arkadaşlar. Bu noktada yine bizim için nedir? Önemlidir. Evet. Açık hava basıncı arkadaşlar konumuz burada bitmiş bulunuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.